Her çocuk bir umut. İnşallah geleceğe de umutla bakarız ve bu umutla da yaşamımızı devam ettiririz diyorum. Çocuklarımıza yönelik, ailelere yönelik, dezavantajlı durumdaki bireylerimize yönelik birçok etkinliğimiz, faaliyetimiz, organizasyonumuz var. Mümkün olduğunca geleceğimizin umudu olan çocuklarımıza yönelik bir nebze olsun bir şey bırakabiliyorsak ne mutlu bize. Bu güzellikleri burada çocuklarımızla birlikte yaşıyoruz. Kendilerini çok sevdiğimizi ve kendileriyle beraber çok mutlu olduğumuzu da ifade ediyorum. Evet, ben de sizi çok seviyorum.